Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
15 Ocak 2025 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Alman ekonomisi küçülmeye devam ediyor. Gayri safi milli hasıla 2024'ün son çeyreğinde %0,1 daraldı. Yıl genelindeki küçülme 0,2. Az gibi görünüyor ama büyüme olmazsa refah kaybı demektir. Çünkü nüfus artışı var. Tüm göstergeler maalesef negatif. Bu çeyrekte de küçülme bekliyoruz. O zaman teknik resesyona girmiş olacağız. 2023'te de %0,3 küçülme oldu. Ekonomi 2 yıldır üst üste küçüldü. En son bunu 2002'de yaşamıştık. İhracatta artan rekabet, yüksek enerji fiyatları, faizler ve belirsiz durum tam bir hayal kırıklığı yarattı. İktisatçılar Almanya için Avrupa'nın hasta adamı değerlendirmesini yapıyor. Yeni teknolojilere yatırım yapmadık, nitelikli iş gücüne 1000 tane zorluk çıkarırken milyonlarca çalışmayan insanı ülkede yıllardır ağırladık. Sonuç bu oldu. Bu insanları iş gücüne çeviremedik, hatta çalışmamaya teşvik ettik. Şimdi bunların bedelini ödeme zamanı. Türkiye'de okullarda biz Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmedik, Almanlar yenilince yenilmiş sayıldık diye öğretirlerdi eskiden. Aslında bu da doğru değildi çünkü Osmanlı daha önce teslim olmuştu ama Almanya krize girince tüm Avrupa gerçekten de krize girmiş sayılıyor. Bu doğru çünkü Alman sanayi Avrupa'nın lokomotifi. Otomotiv devleri bile fabrika kapatma kararları aldılar. Yan sanayi çok kötü durumda. MBW şirketi, bir otomotiv yan sanayi şirketi, 6 tane fabrikası var. O da bugün iflas açıkladı. Fabrikalar kapanacak. Federal Ajansı paketiniz var SMS'leriyle ilgili bir yılda 12.000 şikayet aldığını açıkladı. Bana 100 tane gelmiştir, hiç şikayet etmedim. Gerçek sayı çok daha yüksek. Ve aşırı soğuklar, buzlanma yüzünden binlerce trafik kazası meydana geldi. A3 otobanında 2 kişi yaşamını yitirdi. Sadece Baden-Württemberg'de 650 kaza rapor edildi. Yetkililer mümkünse herkesin evden çalışmasını istedi. Stuttgart Havalimanı'nda büyük aksaklıklar yaşandı. Uçakların bir kısmı Nürnberg'e indi. Bavyera'da bazı okullar kapandı. Hava bugün düzelmeye başladı ancak yollar hala kaygan, dikkat. Almanya'da seçimlere girebilecek partiler de açıklandı. 41 siyasi parti seçime katılabilecek. Döner Partisi gerekli şartları sağlayamadığı için seçim vizesi alamadı. Dava Partisi ise seçimlere girecek partiler arasında yer aldı. Onay alamayan partiler 18 Ocak'a kadar Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapabilir. İsrail ve Hamas arasında anlaşma sağlandı. İsrail birlikleri Gazze'den çekiliyor. Esirler de serbest bırakılacak. Ateşkesi anlaşmanın birinci gününde Donald Trump duyurdu. Adam göreve başlayınca 24 saatte savaşları bitireceğim demişti. Daha göreve gelmeden, başlamadan bir tanesini bitirmiş gibi görünüyor.
İçişleri Bakanı Faeser, entegre olan göçmenlere daha fazla saygı gösterilmesini istedi. Rheinische Post'a yaptığı açıklamada hastanelerde, bakım evlerinde, şirketlerde, sanayide çalışıyorlar. Başardıklarıyla daha fazla saygıyı hak ediyorlar dedi. 25 milyon kişinin göç geçmişi var. AfD'yi de eleştirdi bakan. İnsanlara saygıları yok. Ayrıca Almanya'ya zarar verecekler diye konuştu. AfD hem Amerika'ya hem Rusya'ya kendini sevdirmeye başardı. Putin de onları övüyor, Elon Musk da övüyor. En son Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, AfD Alman ulusal çıkarlarının savunucusu dedi ve AfD temsilcileri Rus televizyonlarına bile çıkıyorlar. Lavrov, Wagenknecht'in adını da birkaç kez söyledi. Her iki parti de Rus yaptırımlarının kaldırılmasından yana. Almanya'da Elon Musk'ın sahibi olduğu X platformundan çıkış rüzgarı da dinmiyor. Bugünden itibaren Savunma Bakanlığı ve Alman ordusu Bundeswehr'de hesaplarını askıya aldılar. Artık buradan paylaşım yapılmayacağını duyurdular. 60'tan fazla üniversite X hesabını kapatmıştı. Bir araştırmaya göre kiraların artması AfD'ye yarıyor. Mannheim Sosyal Araştırmalar Merkezi metrekare başına 1 avro artışın AfD'yi destekleme olasılığını %4 arttırdığını açıkladı. 48 yaşındaki bir Suriyeli 4 günde 3 kamu kurumuna taşlı saldırı düzenledi. En son Anayasa Mahkemesi binasına dışkı bulaşmış bir kaldırım taşı attı. Güvenlik camlarını kırdı. CDU oturma izninin iptal edilmesini ve sınır dışı edilmesini istedi. İçişleri Bakanı'nın evine de taş atmıştı. CDU'nun Hamburg'daki binasına da boyalı saldırı düzenlendi. Kadın düşmanı CDU, sermayeyi ortadan kaldırın yazdılar. Hamburg'da federal seçimlerden bir hafta sonra yerel parlamento seçimleri olacak. İkisini neden aynı gün yapmadılar onu da bilmiyorum. Baden-Württemberg'de mezarlıkları soyan bir zanlı tutuklandı. Çok sayıda mezardan bronz figürleri ve diğer değerli eşyaları çalmış Macaristan vatandaşı olduğu bildirildi. Köln Mahkemesi ise Türkiye'de üretilen Dubai çikolatalarının Dubai çikolatası adıyla satılamayacağını hükmetti. Dubai çikolatasının Dubai'de üretilmesi lazım dedi. Türkiye'de üretildiği böyle küçük fontlarla yazılmış o Aldi'de satılan çikolatada Dubai'den Dubai çikolatası ithal eden bir firmada şikayet etmiş. Aldi artık Türkiye'de üretilen Dubai çikolatasını bu isimle satamayacak. Muhtemelen yüksek mahkemeye başvurup yeni bir sonuç elde edemezse. İsviçre'de grip dalgası var. Vaka sayısı 100 binde 24'e yükseldi. Hollanda'da en zengin %10 varlıkların yarısından fazlasına, %56'sına sahip, nüfusun %10'u, yani geri kalanın %90'ın toplamından daha zengin, böyle de bir gelir dağılımı adaletsizliği var. Terör örgütü IŞİD Avrupa'yı ve özellikle Avusturya'nın başkenti Viyana'yı tehdit etti. Her yıl ülkenin elitleri böyle bir baloya gidiyorlar. Geleneksel Viyana balosu önümüzdeki günlerde yapılacak. Tehdit direkt ona yönelik oldu. En yüksek ikinci seviyede alarm yayımlandı. Fransa'da doğum oranlarında tarihi düşüş yaşandı. Doğurganlık hızı 1.62. Nüfusun azalmaması için 2.1 olması lazım en az. Ülkenin toplam nüfusu ise 68 milyon 600 bin.
Belçika'da şimdi de öğretmenler greve gidecekler. Birçok şehirde protestolar başladı. Londra'da da 48 yaşındaki bir kişi yeni aldığı tıraş bıçağıyla yüzünü kesti. Bıçakların hatalı olduğu iddiasıyla mahkemeye başvurdu ve 6000 sterlin tazminat kazandı. Yunanistan'da ise Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Seçimler yaklaştı. Ancak Cumhurbaşkanı'nın çok bir yetkisi yok orada. Bizde eskiden öyle bir sistem vardı. Başbakan çok daha güçlü. Mitsotakis şimdiki başbakan, meclis başkanı Tasulas'ı aday gösterdi. Sağcı isimler, sosyal demokratlarsa kendi adaylarını çıkaracaklar. Yunanistan'da sol bir hükümetin olması hem Yunanistan için hem Türkiye için hem de Avrupa için çok iyi oluyor. Çipras hükümeti döneminde aramızda sorun yoktu. Hatta Çipras görevinden istifa ederken Nazım Hikmet'in bir şiirini okumuştu. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Katalonya Başbakanı Puigdemont da göreve başlarken bu sefer aynı şiiri okumuştu. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz doğmadı ve sana söylediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Nazım bu şiiri cezaevinde yazmıştı Piraye için. İşte şiir bu kadar güçlü bir şey. 1945 yılında Bursa cezaevinde yatan bir Türk şairin aynı dizelerinde 80 yıl sonra Yunanistan'da istifa eden bir başbakan da bir şeyler buluyor. Katalonya'da göreve başlayan da bir şeyler buluyor. Bugün de vatan şairinin doğum günü kutlu olsun. Her gün yeniden, her dizede yeniden doğuyor. Ölürsem Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın yanımda yazmıştı. Ama bu dileği gerçekleşmedi. Vatandaşlığı yıllar sonra iade edildi. Bugün başbakanlar, cumhurbaşkanları Türkiye'de de şiirlerini okuyor ama mezarı kaldı Moskova'da. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi yazmıştı. Vera'yla aynı yerde gömülü. Artık bu yüzden getirilmesi de çok zor. Mezarının başına bir de çınar dikilmesini istemişti. Türkiye'den götürdüler. Moskova'daki mezarının başına bir çınar diktiler ama kök tutmadı. Çünkü Anadolu iklimine alışkın bu çınar. Rusya'nın soğuğunda yaşayamadı. Ama biz memleketimizden uzakta da olsa yaşamak zorundayız. İnsanlar yaşamak zorundalar. Yerlerinden, yurtlarından şu veya bu sebeple ayrılmış olanlar, şu veya bu sebeple bir daha geri dönemeyenler, bazıları Nazım gibi geri dönmeyi sevmeyen, bazıları istese de elinden gelmeyenler. Bazıları dönse de artık bıraktıkları yerde eskisinden çok çok farklı bir memleket olduğunu görenler. Yüzyıl oldu yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı, aklının aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının. 100 yıldır bekler beni bir şehirde bir kadın. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.